Merhaba sevgili izleyenler. Sınıf Ortamı'nın yedinci bölümüne hoş geldiniz. İçinde bin bir çeşit çiçek olan bir bahçe hayal etmenizi rica ediyorum. Balkonunuzdaki çiçekleri de düşünebilirsiniz. Bu çiçeklerin hepsinin aynı toprakta yetişmek zorunda olduğunu, aynı aralıklarla sulandığını ve aynı miktarda güneşe maruz kaldığını bir düşünün. Olmadı değil mi? Çiçeklerin çoğu soldu. İşte sınıfımızdaki çiçekleri soldurmamak için her öğrencimizin biricik olduğunu hatırlayarak eğitim ve öğretim ortamına geleneksel yollardan farklı yöntemler de getirebilmeliyiz. Bugün eğitimde farklılaştırmayı konuşacağız. Eğitimci arkadaşım Ceni Alpan da bizlerle. Hoş geldin Ceni.
Hoş bulduk Özlem.
Evet, Ceni, bize farklılaştırmanın tanımını yapabilir misin önce? Nedir farklılaştırma?
Farklılaştırılmış öğretim, öğrencilerin öğrenme ihtiyaçlarının, ilgi alanlarının ve hazır bulunuşluklarının çeşitliliğini kabul eden ve bunları öğretime, planlamaya, uygulamaya katan bir öğretim yaklaşımıdır. Anlamlı görevler, esnek gruplama şekilleri ve sürece yayılan değerlendirmelerle öğretmenlerin öğrencilerin ihtiyaçlarına verdiği bir yanıttır diyebiliriz.
Sınıf ortamına bu yanıtı nasıl yansıtacağız?
Öğretmenler içeriği, süreci, ürünü ve öğrenme ortamını öğrencilerin ilgi alanlarına, hazır bulunuşluklarına ve öğrenme profillerine göre farklılaştırabilirler farklı yöntem ve teknikler kullanarak.
Peki, o zaman hepsinden birer örnek verelim. Daha somutlaşsın kafamızda. İçerik farklılaştırmak nasıl yapılır?
Bir dil dersinden örnek verelim. Farklı düzeylerde e, okuma metinlerini e, sınıfımıza getirerek farklı e, okuma becerilerinde olan öğrencilerimizi destekleyebiliriz. E, hedefimiz aynı olur ama kullanılacak metinler e, farklı düzeylerde seçilir. Böylelikle aslında içeriği öğrencilerin hazır bulunuşluklarına göre farklılaştırmış oluruz. Bir başka şekilde nasıl yapabiliriz bunu? Ee, öğrencilerimizin ilgi alanlarını biliyorsak daha e, ilgiyle okumalarını e, ve aynı becerileri yine sergileyebilmelerini sağlamak adına onların ilgi alanlarından seçtiğimiz metinleri e, derslerimize getirebiliriz. Bu sefer de aslında içeriği ilgi alanlarına göre farklılaştırmış olabiliriz.
Peki, süreç farklılaştırmaya bir örnek verelim.
E, öğrencilerimize farklı zorluk seviyelerinde planlanmış aşamalı etkinlikler planlayabiliriz.
Hı.
E, böylelikle aslında süreci seviyeye göre farklılaştırmış oluruz. Bunun yanında öğrencilerimizin farklı e, zamanlara ihtiyaçları olabilir. Ba- bazıları daha uzun süre aynı çalışmayı tamamlamak için zamana ihtiyaç duyar. Bazı öğrenciler ise daha hızlı tamamlarlar. E, böyle durumlarda da aslında o süreyi de öğrencilerin ihtiyaçlarına göre farklılaştırabiliriz. Erken bitiren öğrencilerimiz için sınıflarımızda bazı rutinlerin olması, ne yapacaklarını, öğrenmeye nasıl devam edeceklerini bilmeleri, genelde bunlara çapa etkinlikleri diyoruz.
Hı.
İşte ben çalışmamı bitirdiğimde ne yapabilirim? İşte günlüğüme belki dönüşünü düşünebilirim. Öğrendiklerimi bir arkadaşımla paylaşabilirim. Ee, belki sınıfta belirli bir köşede olan ek çalışmalardan alıp öğrenmeye devam edebilirim gibi rutinlerin oluşturulması da aslında bu anlamda faydalı olur.
Erken bitiren öğrenciler için diğer arkadaşlarını beklerken anlamlı vakit geçirmek aslında öğrenmesine biraz daha destek sağlamak. Belki diğer arkadaşlarına da yardımcı olabilir bu süreç içerisinde.
Evet. Evet.
E, ortamı nasıl farklılaştırabiliriz?
Sınıflarımızı düşündüğümüzde bazı bazen bazı öğrencilerimizin daha sessiz çalışma ihtiyacı duyduğunu e, görebiliriz.
Hı.
Bazı öğrencilerimiz e, bundan rahatsız olmazken odaklanmak için bazı e, öğrencilerin e, sessiz alanlara ihtiyacı olur. Bu anlamda e, ortamları da e, farklılaştırı, farklılaştırabiliriz. Bunun yanı tabii bazı öğrencilerimizin hareket ihtiyacı var. Daha fazla hareket ihtiyacı var. E, bazı öğrencilerimiz buna pek ihtiyaç duymuyorlar. Dolayısıyla bu ihtiyaçlardan yola çıkarak da e, öğrenme ortamını e, farklılaştırabiliriz. Tabii farklı alanları e, illa sınıfın içinde kalmak zorunda değiliz. Farklı alanları kullanabiliriz.
Hı. Fiziki koşulları da aslında demek ki oluştururken bunları da göz önünde bulundurmak lazım. Yani sadece bir sınıf, sınıf içerisinde de bunları göz önünde bulundurmak lazım. Yani öğretmenin aslında e, hareket edebileceği hareket alanına sahip olması lazım.
Doğru. Doğru.
Peki ürünü nasıl farklılaştırıyoruz?
Ürün dediğimiz aslında öğrencilerin anlamalarını, e, geliştirdikleri anlayışları sergileme e, şekilleri.
Hı hı.
Aynı anlayışı, hedeflenen anlayışı aslında öğrenciler e, seçtikleri bir yöntemle sergileyebilirler. Belki daha iyi sergileyebilirler. E, neler olabilir? Bazıları yazarak e, sergilemeyi tercih edebilirler. Belki e, drama yaparak sergilemek isteyenler olabilir. E, şiir yazarak, hikaye yazarak, e, canlandırarak, dediğim gibi farklı farklı şekiller resim çizerek, afiş hazırlayarak seçtikleri yöntemlerle de anlayışlarını e, sergileyebilirler. Bu anlamda da aslında ne yapmış oluyoruz? Ürünü ilgi alanlarına göre e, farklılaştırmış oluyoruz. Yani eğer hedef bir anlayışı sergilemekse E, bu tarz seçenekleri öğrencilere sunabiliriz. Kuşkusuz eğer e, yazma becerileriyle ilgili bir hedefimiz varsa o zaman yazarak sergilemelerini isteyeceğiz. Ama bazı durumlarda bu tarz seçenekleri de öğrencilerimize sunabiliriz.
E, Bütün bu farklılaştırmalar içinde ürünü farklılaştırmak pratikte en kolay yapılabilecek olan gibi geldi bana. Gerçekten içeriği, süreci ve ortamı her zaman farklılaştırmalı mıyız? Yani her ders bunu düşünmeli miyiz? Ya da yoksa bir kere yaptım, ben farklılaştırma yaptım gözüyle mi bakmalıyız? Faydası olur mu? Bir kere mesela bir derste yaptım, ayda bir derste böyle yapıyorum. Nasıl ilerlemeli bu?
E, bence buradaki kilit nokta e, farklılaştırmayı planlamanın e, olmazsa olmazı olarak düşünmek. Yani öğretmen aslında plan yaparken e, evet benim sınıfımda e, bazı öğrencilerimin e, dil desteğine ihtiyacı var.
Hı.
Bazı öğrencilerimin harekete ihtiyacı var. Bazı öğrencilerimin e, biraz daha bu konunun üzerinde durmaya ihtiyacı var gibi aslında e, o çeşitliliği hep düşünerek plan yapması lazım ve ufak düzenlemelerle bunu rutinde uygulamaya koyması lazım. Eğer farklılaştırmaya biz ara ara yapılan bir etkinlik gözüyle bakıyorsak o zaman aslında farklılaştırılmış öğretimin hedefine ulaşmıyoruz, uzak kalıyoruz.
Daha pratik hale gelmesi için bir şey önerebilir misin? Çünkü gerçekten çok kolay da bir yöntem değil bu.
Elbette aslında e, öğrenme ve öğretimle ilgili çok kolay olan sanırım hiçbir şey yok. Dolayısıyla farklılaştırılmış öğretimi de hayata geçirmek e, elbette zorlayıcı.
Hı hı.
Ama e, neler yapılabilir? Bir kere e, ufak düzenlemeler yaparak öğretmenlerin bunu gerçekleştirebileceğine inanması gerekir. Yani bazen sürekli ayrı ayrı etkinlikler hazırlamalıyım gibi bir düşünce olduğunda da bu ulaşılamayacak bir hedef olarak görülüyor. Küçük adımlarla yeni şeyler deneye deneye aslında öğretmenlerin o repertuarlarını geliştirmeleri mümkün. Zümre işbirlikleri bu anlamda önemli. Örneğin seviyeye yönelik bir farklılaştırma yapılacaksa, farklı seviyede çalışmalar hazırlanacaksa gerçekten bu durumda da kendi aralarında yapacakları bir görev dağılımıyla aslında bu çalışmaları düzenli olarak hazırlayıp öğrencilere ulaştırmak da mümkün. Bazı yöntem ve teknikleri var e, farklılaştırılmış öğretimle ilgili, işte GRASP modeli, RAFT modeli e, gibi teknikler, işte katmanlı etkinlikler oluşturma gibi. Bunları da e, işte mesleki gelişim fırsatı olarak değerlendirip, araştırıp, denemeler yaparak aslında uygulamaya koy- koyabilir öğretmenlerimiz.
en önemlisi ama e, sanırım öğrencilerimizi iyi tanımamız önemli. Öğrencilerimizi tanıyıp onların ihtiyaçlarını belirledikten sonra zaten aslında e, bütün öğretmenler e, öğrencilerine ulaşmak isterler ve ufak düzenlemeleri rutinlerinde yaparlar. Aslında bazen de yaptığımız şeylerin farklılaştırılmış öğretimin altında olduğunu da fark etmemiş de olabilir.
Hmm.
E, bir de böyle de bakmak lazım. Evet, zaten neleri yapıyorum ve daha nasıl bunu e, rutine yayabilirim ve tutarlı bir şekilde aslında çocukların sürekli öğrenmelerini sağlayabilirim diye düşünmekte fayda var. Süreç değerlendirmeler çok önemli bu anlamda. E, değerlendirmeyi sürece yayıp e, bu alınan veriyi analiz edip bunu planlamaya aktarmak. Aslında zaten o noktada farklılaştırılmış öğretim yani beklenen şey ortaya çıkması e, bekleniyor.
İster istemez, değil mi?
Evet.
Evet. Peki, e, farklılaştırmanın öğrenci üzerindeki etkisini, biz farklılaştırılmış bir sınıf öğrencisiyle farklılaştırma yapılmayan bir sınıfın öğrencisi arasında nasıl bir fark görürüz?
E, öncelikle sınıf olarak baktığımızda farklılıkların kabul edildiği e, bir sınıf ortamı, güvenli bir sınıf ortamı görürüz. E, çünkü bazı alanlarda ben daha iyi olabilirim ya da ben e, benim ilgi alanlarımla ben e, arkadaşlarımı destekleyebilirim gibi e, ama bazı alanlarda da başka arkadaşlarımdan öğrenebilirim fikri e, öğrencilerde kalıcı olur. Dolayısıyla bunu hayatlarına da transfer edeceklerdir. E, her öğrenci aslında yapabileceğinin en iyisini e, yapabilir hale gelir. Potansiyelini en üst düzeyde kullanma şansı e, vermiş oluruz onlara. E, ve gerçek anlamda aslında e, sesleri ve seçimleri öğrenme sürecine katıldığı için tam anlamıyla özne olurlar. Bir de tabii ki öğrenme süreci onlar için daha anlamlı ve kalıcı hale gelir.
Kendi kendine öğrenebilen, yaşam boyu öğrenenler olmalarında bir adım özgüvenlerini de tabii bu arada aslında gerçekten çok büyük bir şekilde desteklemiş oluyoruz.
Çok doğru, çok doğru.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Jenny verdiğin değerli bilgiler için. Sevgili izleyenler, haftaya araştırma becerilerini konuşacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.